Bir yaklaşımla e, Türkiye'de halkın kürsüsü olan o kürsüyü tek eline geçirecekti. Muhalefetin sesini kısacaktı. O yüzden de biz hep beraber orada kürsünün önünde halkın kürsüsüne ve halkın vekillerinin halkın taleplerini dile getirmesi noktasındaki iradeye sahip çıktık. Yerinden oturanlar vardı, yerinden laf atanlar vardı diğer muhalefet partileri için söylüyorum. Ama C H P'nin yaptığı direniş olmasaydı o iç tüzüğün oradan geçeceğini hepimiz biliyorduk.
Değerli izleyiciler, şimdi Emre Köprülü Cumhuriyet Halk Partisi'nde en genç vekillerinden biri. Kendisi aynı zamanda hukukçu, avukat. Ee, büyük bir siyasi tecrübesi var. Bizim de çok değer verdiğimiz bir milletvekili kardeşimiz. Emre Hocam, nedir bu iç tüzükte değiştirmek istedikleri? Ne yapmak istiyorlar bunlar?
Şimdi tabii iltifatlarınız için önce çok teşekkür edeyim.
Hmm. <laughs> Rica ederim. Ne demek, ben gerçeği söylüyorum.
Tabii çok iyi biliyoruz ki meclis demokrasinin merkezi.
Evet.
Bu demokrasinin merkezi olan mecliste de milletvekilleri, yani bizler, muhalefette olsun, iktidarda olsun, hangi partide olursa olsun milletvekilleri de halkın sesi. Şimdi milletvekilinin sesini kısmak demek, halkın sesini kısmak demek. Halkın sesini kısmak demek de demokrasiyi ortadan kaldırmak demek. Şimdi en son yaşanan gelişmeler hep beraber yaşadık. Halkımız da bunu gördü. Çok net olarak söylüyoruz ki A K P muhalefet istemiyor. Eğer demokratik bir sistemde, cumhuriyette demokrasi istemiyorsanız, siz muhalefet istemiyorsanız demokrasi de istemiyorsunuz demektir. A K P'nin demokrasi istemediği çok net olarak ortaya çıktı. Şimdi az önce konuşuluyor. Gerçekten A K P bunu şöyle pazarlamaya çalışıyor. İç tüzük değişikliğini. Biz mecliste daha hızlı yasa çıkartmak istiyoruz. Biz gerçekten halkımızın ihtiyaçlarını daha çabuk gidermek istiyoruz. Bu şekilde pazarlamaya çalışıyor. Özgür Bey'in dediği gibi gerçekten güzel bir illüzyon ortaya koyuyor. Yani göz boyama yapıyor. Fakat gerçekten bugün mecliste halkın ihtiyaç duyduğu çok elzem olan kaç tane yasa bekliyor? Komisyonlarda böyle yasa yok ki.
Getirilmiyor. İhtiyaç var ama gündemde yok.
Tabii ki, tabii ki. Bakın şimdi komisyona getirilen yasa. Mutlaka konuşacağızdır da şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. M İ T kanununda değişiklik yapılması çok mu elzem? Ama şimdi o gelecek.
Halkın gündeminde elzem değil ama bir takım insanlar için elzem.
<laughs> Şimdi, şimdi onlar için elzem. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Gerçekten çarşamba gecesi yaşananlar çok olağanüstü bir şeydi. Gerçekten demokrasi tarihimiz adına, ülke tarihimiz adına çok kara bir lekeydi o gece.
Nasıl bir süreci bir ben tabii yaşadığım için bir de izleyicilerimize beraber anlatalım. Çünkü sonuçta biz evet orada ağır bir şey yaşadık ama üç beş fotoğraftan insanlar bunu biliyor.
Evet.
Nasıl başladı bu iş?
Öncesinden de biraz anlatalım. Şimdi bu iç tüzük değişikliğiyle ne yapılmak isteniyor? Aslında vatandaşlarımızın da halkımızın da bizi izleyen insanlarımızın da bunu bilmesi lazım gerçekten. Şimdi özellikle mecliste grup önerileri vardır.
Partilerin önerileri vardır, danışma kurullarının önerileri vardır. Bu öneriler üzerinde partilerin ve milletvekillerinin tabii ki kendi dertlerini ve önerinin gerekçesini anlatabilmek için konuşma yapmaları gerekir.
Evet.
Kürsüyü kullanmaları gerekir. Şimdi danışma kurulu ve grup önerileriyle ilgili konuşma süreleri yüz yirmi dakikadan on beş dakikaya indiriliyor. Yani bunun bir gerekçesi olamaz. yüz yirmi dakikadan on beş dakikaya iniyor. Bununla beraber araştırma önergeleri, mecliste yapılması planlanan bakanlara sorulan sorular, bunların hepsi ortadan kaldırılıyor. Yani bir milletvekilinin, Özgür Bey'in az önce söylediği gibi milletvekillerinin iktidarı denetleme, kendilerine oy verilmesinin gerekçesi olacak şekilde bölgeleriyle ilgili, ülkeyle ilgili ya da iktidarın yaptıklarıyla ilgili denetleme mekanizmaları tamamen ortadan kaldırılıyor. Yani muhalefet etkisizleştirilmeye çalışıyor. Şimdi halkımızdan biz bunun için oy almadık.
Evet.
Biz halkımızdan onların sorunlarını en iyi şekilde dile getirelim diye, halkımızın ihtiyaçlarını iktidara anlatalım diye oy aldık. Şimdi biz, bizim bunu kabul etmemiz mümkün mü? Gerekçe olarak ne söyleniyor? Deniyor ki meclis daha hızlı çalışsın. Tamam. Bu bahsettiğimiz hadiseler, bu öneriler hakkındaki konuşmalar iki saat mi sürüyor? üç saat mi sürüyor? Biz şunu söylüyoruz. Meclis hangi günler çalışıyor? Salı, çarşamba, perşembe. Biz diyoruz ki cuma günü de çalışsın.
Kesinlikle geç saatlere.
Pazartesi de çalışsın. Madem ki çok iş yapmak istiyoruz, madem ki çalışmak istiyoruz, yasalar bekliyor. Hadi o zaman pazartesi de çalışalım. Hodri meydan, cuma da çalışalım. Ama buradaki amaç meclisi çalıştırmak değil. Bir örnek daha vereyim müsaade ederseniz.
Hı hı, buyurun.
Uzlaşı çok önemli. Uzlaşı şu açıdan önemli. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi geçen dönemde yirmi üçüncü dönemde uzlaşı içerisinde bazı kanunları, temel kanunları, temel yasaları uzlaşı içerisinde çıkartmasaydı bir Türk Ticaret Kanunu çıkmazdı. Bu bin dört yüz bin beş yüz maddelik kanunlar. Eğer uzlaşı olmazsa aylarca bunu çıkaramazsınız. Oysa iki günde çıktı. Bugün A K P getirsin bir yasa. Halkın ihtiyaç duyduğu bir yasa olursa biz niye buna karşı çıkalım? Ama onların istediği gibi, işte bir M İ T kanununda olduğu gibi ya da başka yasalarda olduğu gibi sadece kendi yandaşlarına, kendi e, partililerine veya menfaat odaklarına hoş görünecek bir yasa olduğu zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin görevi buna sonuna kadar karşı çıkmaktır.
Şimdi ben değerli izleyicilerimize bir şey söyleyeyim. Değerli izleyiciler, mesela bu kentleşme A K P'nin projeleri falan diyorlar ya.
Bu kentsel dönüşüm yasasında dört yüz milyar dolara yakın bir e, hacim oldu. Bir rant oldu. Bunun niye rant olduğunu az sonra açıklayacağım. E, bakanlar tarafından ifade edildi. Şimdi kentsel dönüşüm yasasında şöyle bir madde var. Diyor ki bu dönüşüm yasası kapsamında, bu yasa kapsamında yapılacak ihaleler kırk yedi otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun yirmi bir B maddesine göre yapılır. Şimdi ben size şunu tercüme edeyim. Bu Kamu İhale Kanunu'nda iki tane ihale var. Biri açık ihale, son derece temiz, şeffaf, herkesin başvurabildiği. Bir de davetiye usulü dediğimiz bir ihale var. Böyle depremde, selde, felaket anında ya bu kadar uğraşmayın, küçük işler bunlar, hemen ihale yapın, davetiye gönderin, ihale yapın dedikleri ihale. Bu küçük işler için öngörülen bu istisnai ihaleyi bu dört yüz milyar dolarlık iş için yapmak üzere A K P bir tane yasa maddesi getiriyor. Değerli izleyiciler, işin içinde dört yüz milyar dolarlık bir para var. İşin içinde son derece teknik, benim burada çok basit anlattığım kamu ihale kanunu ile alakalı bir durum var. Bana diyor ki bunda beş dakika konuşacaksın. Yahu kardeşim, sen bu ülkenin üç nesil boyunca ekonomik geleceğini mahvedecek bir yasayı arada geçirmeye çalışıyorsun. Bana diyorsun ki beş dakika konuş, bunun üzerine anlatma. Şimdi A K P'nin yapmak istediği bu. A K P niye bizi mecliste konuşturmuyor? Çünkü biz mecliste konuştuğumuzda A K P'li milletvekillerini bir hizmet içi eğitime tabi tutuyoruz. Samimi söylüyorum. <laughs> Sağlık konusunda Özgür Bey, hukuk konusunda Emre Bey, Akif Hamza Çebi, ben, Muharrem İnce. Geçenlerde ben bunlara bir kanun getirmişler. Hiçbirini hiçbir şeyden anladığı yok. Elini kaldırıp geçecekler. Çıktım kürsüyü anlattım. Ya arkadaşlar bu kanun şudur. Geçmişte şu hatayı yaptınız. Bunu düzeltiyor, şunu düzeltiyor diye. Bu sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmuyor. Komisyonlar için söylüyorum. Ben hem plan bütçeye hem çift komisyonuna katılan bir milletvekiliyim. Ya kendi milletvekili soru soruyor, kendi bürokratının haberi yok. Bir buçuk saat yoktan yere tartışıyorlar, biz giriyoruz. Ya kardeşim bu iş böyle değildir diye biz anlatıyoruz. Ama asıl sorun nereden çıkıyor? Şimdi bunların kendi arasında bir kavga var. Özellikle bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç milletvekilleri meclise girdikten sonra zaten söylüyorlarmış bu genç milletvekilleri çok tehlikeli C H P'nin diye. Biz her konuda dönen dümenleri bunları anlatmaya başladık. Şimdi dönen dümenleri de arkada A K P'nin iş adamlarıyla A K P'nin çekirdek kadrosundaki bakanlar planlıyor. Şimdi biz kendi milletvekilini anlattığımız zaman milletvekilleri rahatsız olmaya başladı. Arkadaşlar burada şu yolsuzluk yapılıyor, bu kanun buna bu kadar rant aktaracak çünkü hep özel kanunlar. Bu sefer kendi gruplarında bir kaynama başladı ve bir karar aldılar. Ya bu C H P'lileri konuşturmayın diye. Yani işin özüne baktığınızda yoksa yani konuşsak ne olur, konuşmasak ne olur? Zaten sayısal çoğunlukları var. Bir de ben şunu anlatayım. Şimdi A K P'nin üç yüz otuz tane milletvekili var. yüz seksen tanesini salonda bulundurmak zorunda. Anayasa böyle diyor. Böyle karar çıkarabilirsin diyor.
Şimdi Muharrem İnce'nin güzel bir lafı var. Bunların hepsi kuliste iş takip ediyorlar. Ellerinde cep telefonu, o bakanlık, bu genel müdürlük, o ihale senin, bu ihale benim. Salonda hiçbiri yok, on kişi bile yoklar. Biz de ayağa kalkıyoruz kardeşim, kanun yapıyorsun, iktidar sorumluluğu sende. Nerede senin milletvekillerin diye. Vay neymiş, biz yoklama istiyormuşuz. E nerede senin üç yüz otuz tane milletvekilin var, yüz sekseni bile salonda yok. Onun için Muharrem İnce hep bu şekilde güzel söylüyor. Diyor ki bunların hepsi iş takibi yapıyor. Gelin buraya iş takip etmeyin, milletin işini takip edin diye yoklama yaptırıyoruz. A K P bunu da kötüye kullanıyor. Yani orada yapılmak istenen şu değerli izleyiciler. Şimdi bu hükümetin bir yüzde birlik Türkiye'de daha fazla değil, yüzde birlik bir grubu var. Bütün yasalar bunlara bir rant dağıtma üzere, bunlara bir rahatlatma üzerine kurulu bir yasal düzeni var. Ama atanamayan öğretmenlerden tutun mazot parasını ödeyemeyen çiftçilere, ne bileyim işte evine elektrik bağlanamayandan tutun işte Tekirdağ'daki köylülere, kapatılan şeker fabrikalarından tutun bankaların el koyduğu köylere kadar bütün şeyler ana muhalefete geliyor. Biz de bunların sorunlarını meclis kürsüsüne götürüp mecliste resmi tutanaklara, çünkü o tutanaklar bin yıllık olacak. Tutanaklara geçilmesini ve bakanların bu konuda işlem yapmasını istiyoruz. Bize diyorlar ki siz bunu bizim gündemimize getirmeyin. Sanki biz bunu getirip de Cumhuriyet Halk Partisi sorunlarını getirmiyoruz ki. Halkın sorunlarını getiriyoruz. Bütün mücadele bundan. Eğer şimdi o iş tüzük de, iş tüzük normalde bir uzlaşmadır. Normalde bütün partiler bir araya gelir, iş tüzük konusunda uzlaşırlar. Bu herhangi bir yasal düzenleme değil. Şimdi düşünün ki şöyle bir iş tüzük düzenlemeleri getirdi. İşte bu muhalefet partileri genel kurul salonuna giremez. Bir iş tüzük hükmüdür. Şimdi biz buna